iki Eylül Cuma gününden herkese günaydın. Artık haftayı bitiriyoruz. Hem yeni bir aya giriş yaptık hem de bir önceki haftanın sonundayız. Aynı zamanda gündemin en önemli verisini takip edeceğiz. Bu haftanın en önemli gündemi tabii ki tarım dışı istihdam verisiydi ve A D P'ye bakacak olursak ultra iyi beklenirken ultra kötü geldi. Yine bir kafa karışıklığı yaratma peşinde A B D. Bakalım bugün ne olacak? Çünkü bugünün verisine bakacak olursak on beş otuzda bu sefer de ana veride ultra bir düşüş yönlü beklenti hakim. Eğer burada beklenti üzerinde, hele ki önceki açıklamanın üzerinde bir açıklama gerçekleşecek olursa ortalık biraz karışacak diyebiliriz. Çünkü dolarda zaten mevcut bir güçlenme devam ediyor. Buna karşılık aslında piyasa bunu mu fiyatlıyordu bu zamana kadar? O da akıllardaki bir diğer soru olacak. Ve işsizlik oranına bakacak olursak önceki açıklamaya paralel bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Ve birçok haber verisi, en azından e, daha doğrusu haber verisi değil ama birçok haberimiz mevcut. Çünkü bugün önemli olacak. Hemen küresel piyasalarla başlıyoruz. Küresel tahviller ayı piyasasında ilk haber başlığımız merkez bankalarının enflasyonu resesyon pahasına düşürmek için sıkılaşmaya devam edeceğini açıklaması tahvillerde uzun yıllar sonra ilk kez ayı piyasası görülmesine yol açtı. Önü alınamayan, özellikle bu konudan zaten bütün e, gelişmeler, önü alınamayan enflasyon karşısında başta F E D olmak üzere gelişmiş ülke merkez bankalarının, bizimki hariç, jumbo faiz artışları kırk yıllık tahvil boğa piyasasının sonunu getirdi diye de açıklama gerçekleştirilmiş. Bakalım.
Ve bir sonraki haberimiz enflasyon düşürme çabası, az önce aslında konuştuğumuz haberle, haberle paralel. Ve bu tarafa bakacak olursak Avrupa Merkez Bankası tarafında yetmiş beş baz puan faiz artırılması için herhangi bir neden yok başlığı atılmış. Dünyanın en büyük tahvil yatırımcılarından PIMCO'nun baş yatırım yetkilisi Avrupa Merkez Bankası'nın sekiz Eylül'de yapacağı yönetim konseyi toplantısında faizi elli baz puan arttırmasını beklediğini söyledi. Özellikle Euro bölgesinde enflasyon yüzde dokuz nokta bir ile yeni bir rekor kırdığının açıklandığı çarşamba gününden bu yana piyasanın Avrupa Merkez Bankası'nın yetmiş beş baz puan faiz artırımı yapacağını fiyatladığını işaret eden Bowles, A M B'nin bu beklentilerden memnun olduğunu varsayıyorum ancak elli baz puan yerine yetmiş beş baz puan faiz artırımı için özel bir neden görmüyorum demiş ve elli yerine yetmiş beş baz puan arttırmak makro değişkenler açısından büyük fark yaratmaz ve yetmiş beş baz puan arttırım bizim beklediğimiz bir oran değil diye de eklemiş. Ve tabii ki bir diğer önemli konu petrol. Petrolde nükleer anlaşma fiyatlaması. Petrol, OPEC artı toplantısında Suudi Arabistan'ın üretim kısılması için bastırabileceği ihtimali ve İran nükleer anlaşmasından yaşanan, e, anlaşmasında yaşanan sorunlar nedeniyle bu hafta yaşadığı kayıpların bir kısmını geri aldı. Ve A B D ham petrolüne bakacak olursak son üç gün içinde yüzde on bire yakın gerileme sonrası varil başına seksen sekiz doların üzerine tekrar çıktı. Ham petrol daha sıkı para politikası ve Çin'de yenilenen pandemi karantinalarının, karantinalarının tüketimi zayıflatacağı endişesiyle bu hafta baskılanmıştı ve pazartesi gerçekleştirilecek OPEC toplantısı öncesi doların tüm zamanların en yüksek seviyeye sıçraması da tabii ki fiyatlar üzerinde muhakkak etki etti, etki gösterdi. Ve bakacak olursak kritik veri öncesi borsalar düştü, dolar rekora yakın, aynı beklenti, aynı haberin bir değişiği ve altına bakacak olursak altında dikkatler A B D istihdam verisine çevrildi ve tabii ki bugün ons günü. Kimisi için ons günü, kimisi için değil. Çünkü ya yukarı gidecek ya aşağı gidecek. Umarım istediğimiz şekilde olur. Altın Fed'in bir sonraki faiz artışının boyutuna dair ipucu verebilecek tarım dışı istihdam verisi öncesinde düşüşünü üçüncü haftaya taşımaya hazırlanıyor. Spot altın dolar göstergesinin perşembe günü rekor seviyeye yükselmesi ve tahvil getirilerinin yükselişini sürdürerek faiz getirmeyen değerli metalin cazibesini azaltarak altı haftanın en düşük seviyesinde, seviyesine yakın işlem görüyor. Bakalım bugünkü veriyle birlikte ons tarafında nasıl bir geri, e, gelişme yaşanacak, dikkatle ve merakla takip edeceğiz.
Ve bir sonraki önemli haber Rusya'dan tavan fiyat uygulayana petrol yok açıklaması gelmiş ve Rusya Başbakan Yardımcısı Rus petrolüne yönelik tavan fiyat uygulamasını destekleyen ülke ve şirketlere petrol ve petrol ürünü satmayacaklarını söyledi. Söz konusu girişimlerin saçmalık olarak, girişimleri saçmalık olarak nitelendirilen, nitelendiren Başbakan Yardımcısı, dünyanın enerji güvenliğini sağlayan petrol piyasasının işleyişine müdahale etmek bu piyasanın istikrar, istik, okuyamayacağım, istikrarsızlaşmasına <laughs> neden olacaktır ve bu piyasaya tümüyle mahvedecektir diye de açıklamasını yapmaktan geri kalmamış. Ve gelelim artık teknik grafiklerimize. Euro dolarda dört saatlik grafikte geçtiğimiz günlerde beklediğimiz öngörü hedefine ulaşmış durumda. bir nokta sıfır sıfır yetmiş sekiz üzerinde kapanış olmamak şartıyla geri çekilmede sıfır nokta doksan dokuz otuzu işaret etmiştik ve bu beklentimiz gerçekleşmiş durumda. Şu anki görünüm teknik olarak bir destek bölgesinden tepki aldığını zaten gösteriyor ve burada önemli ve taze, henüz test edilmeyen bir destek bölgesi vardı ve bunu ilk kez test eden bir fiyatlama mevcut. Ve bu beklentimizle birlikte tabii ki gün içerisinde bir sıfır sıfır üçlere, bir sıfır sıfır altılara kadar bir yükseliş durumu söz konusu olabilir ama yine de söylediğimiz gibi zirve altında kaldığımız sürece tekrar negatife dönüş gerçekleşebilir Euro dolar tarafında. Ve sterlin dolara bakacak olursak beklediğimiz seviyeleri karşıladı satış yönünde, ancak şu an bölge olarak bu alan bir karar bölgesi gibi görünmekte bize. Çünkü hemen üzerinde direnç hattı, hemen altında destek hattı var ve bakacak olursak bir nokta on altı on dördün üzerine atması durumunda bir on yedi altmışlara doğru bir yükseliş durumu söz konusu olabilir ama trend yönümüz hala satış. O yüzden ağırlığın ve momentumun daha doğrusu satış yönünde olduğunu söylemek mümkün. Ve tarım dışı istihdam verisi öncesi burada çok net bir hareketlilik olmayacağı da aşikar. O yüzden e, bugün daha temkinli olmamız lazım. En azından ve özellikle veri ticareti yapılmaması konusunda tekrar uyarımı yapmış olayım. Çünkü piyasa yapıcı bize büyük hareketleri altın tepside sunmayacaktır. Muhakkak bizi bir sağa sola şöyle bir sirkeleyip ondan sonra yapmak istediğini yapacaktır. O yüzden dikkat edelim küçük yatırımcı olarak. Ve U S D Japon yeni beklentimiz neydi? U S D Japon yeninde zirve üstü kapanış olursa yüz kırk iki yüz elli üçün yolu açılır demiştik ve burada kalıcı oldu. Özellikle direnç bölgesinde hem ihlal mevcut hem de yeni bir destek bölgesi, yeni bir price action bölgesi oluşturmuş ve bunu da destek direnç dönüşüm bölgesinin hemen üzerinde yaptığı için altını gerçekten sağlama almış diyebiliriz ve bu bölgenin altında fiyatlama olmadığı sürece U S D Japon yeninde satış beklemek teknik olarak da temel olarak da uygun görünmüyor şu an itibariyle.
Ve dolar T L, düşmelere doymayan dolar T L, evet beklentimizi karşıladı. on sekiz yirmi beş tarihi zirveyi test ettikten hemen sonra tekrar son bölgenin altında bekleyişini sürdürüyor. Dolar T L'de tarım dışı istihdam bekliyor diyebilir miyiz? Aslında çok da e, önem arz etmiyor. Çünkü hiçbir şey olmasa bile dolar T L yükselişini ısrarla sürdürmeye devam ediyor. Çünkü ısrarla yanlış yapılan bazı şeyler hala düzeltilmiş durumda değil diyelim ve kimse bizi bulmadan hemen geçelim. dax tarafına bakacak olursak dört saatlik grafikte, grafikte dax'ta beklediğimiz seviye düşüş yönlü tamamlandı. Eğer bir düzeltme hareketi gerçekleşecek olursa demiştik, takip edeceğimiz bir bölge hemen üzerimizde mevcut. on iki bin dokuz yüz seksen üç on iki bin dokuz yüz on beş bölgesi üzerinde bir kapanış olmadığı sürece bu bölgeden tekrar satış baskısı alabilir. Ama buradan alacağı satış baskısıyla yeni bir impuls mu gerçekleşir, yoksa en azından bir trend dönüşü için bir hazırlık har- e, hareketi mi gerçekleştirir? Onu artık takip ederek göreceğiz. Ve gelelim ons tarafına. Bakalım ons'ta bugün neler olacak? Ons'a bakacak olursak ons'taki beklentimiz neydi? Bölge altında kalmasıyla birlikte bin altı yüz doksan iki bin altı yüz seksen bölgesine işaret etmiştik ve bu bölgeyi test etmesi halinde buradan bir tepki bulabileceğini de dile getirmiştik. Gördüğümüz üzere tam olarak satış yönlü beklentimizi nereden itibaren? bin yedi yüz seksen üç seviyesinden itibaren bin altı yüz doksan iki seviyesine kadar öngörümüzü tamamlamış bulunmakta ve şu an bin yedi yüz altı seviyesi önündeki ilk direnç olarak görünüyor ama çok da güçlü bir direnç olmadığını söylemek mümkün. Özellikle ons'ta yükseliş seviye üzerinde gerçekleşecek olursa beklenti bin yedi yüz yirmi üçlere hatta bin yedi yüz otuzlara kadar bu baskının devam etmesi yönünde olacaktır. Tarım dışı istihdam öncesi beklenti düşük olmasından kaynaklı ons'ta bir toparlanma hareketi görebiliriz. Ve Brent petrol, Brent petrol nükleer anlaşma ve gündeme kıyasla özellikle tavan fiyat uygulaması öncesi Rusya'nın çıkışıyla birlikte de bir toparlanma hareketi gerçekleştirebilir. doksan beş yirmi dört buradaki en önemli seviye diyebiliriz ve bu seviyenin üzerinde bir hareket olmadığı takdirde son düşüş dirsek gibi bir bölgedeyiz şu an itibariyle. doksan beş yirmi dördün üzerinde bir yükseliş olmazsa tabii ki geri çekilme seksen sekiz on ikilere kadar devam edebilir. Bunun için önce bölgenin ihlal edilmesi gerekecek ve önceki beklentimizde bölge altında kapanışla birlikte doksan iki elli sekizdi. Bunu da gördüğümüz üzere tamamlamış olduğunu görebiliyoruz ve yeni beklentimiz tabii ki gün içi hareket olarak bu diyebilirim.
Ve Nasdaq, Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'taki beklentimizde aslında beklediğimiz destek bölgesine kadar geri çekilmeyi devam ettirdi. Ve olası bir trend dönüşüne karşı bir takozvari bir görüntü sergiliyor ve özellikle bu bölgeden güçlü bir yükseliş hareketi gerçekleştirmiş olması ve on iki bin iki yüz yirmi sekizin üzerinde tutunmayı başarması buradan yeni bir yükseliş gelebileceğini işaret ediyor ve on iki bin altı yüz yirmi beş bu bağlamda takip edeceğimiz ilk hem yapının teknik hedefi olarak hem de son düşüşün direnç seviyesi olarak takibimizde olmalı. Aksi takdirde on bir dokuz yüz altmış altı kırılımıyla birlikte hem bu takoz ve kısa vade trend dönüşü, pardon orta vade trend dönüşü iptal olacak, hem de uzun vade düşüşün hala satıcıların elinde, yani satıcıların baskın olduğunu gösterecek. O yüzden seviye altı negatife dönüş, seviye üzerinde pozitife doğru bir dönüş hareketi başlayabilir. S P beş yüze bakalım. S P beş yüzde evet çizdiğimiz seviyeye tam olarak yerleşmiş olduğunu görebiliyoruz ve bunu artık buradan alabiliriz. Aynı beklenti aslında Nasdaq'ta olduğu gibi burada da devreye girebilir. Hatta bakılacak olursa Nasdaq'a kıyasla burada daha erken bir kırılım ve üzerinde kapanış hareketi gerçekleşmiş durumda. Ve yapının teknik hedefine bakacak olursak dört bin altmış üçler. Eğer tabii ki bu öngörümüz gerçekleşti, dört bin altmış üçler burayı test edecek olursa buradan yeni bir satış yönlü tepki bulabiliriz. Aksi halde Nasdaq'a paralel beklenti üç bin sekiz yüz otuz beş kırılımı ile birlikte hızlı bir şekilde üç bin yedi yüz yirmi biri bize teslim etmek durumunda kalacak gibi görünüyor. Ve gelelim kriptolara. Evet, kripto tarafında B T C dört saatlik grafiğimizde başlangıcımızı yapıyoruz ve burada bir konsolidasyon beklentimiz devam, e, şu an itibariyle hala devam ediyor. Biraz burayı temizleyecek olursak beklentimizi şöyle tekrar bir yenilemiş olalım. Bu bölge çok önemli. Hemen üzerindeki direnç bölgesi çok önemli. Zaten bunu buradaki sıkışmadan dolayı da anlayabiliyoruz. Hemen üzerinde önemli bir bölge olmasından dolayı ne aşağı gidebiliyor ne daha fazla yukarı çıkabiliyor. Buradaki bekleyiş bakalım nasıl sonuçlanacak? Bu konsolide bölge çok çok önemli. Bu bölgenin ihlaliyle birlikte on sekiz bin doları hızlıca bir de teslim etmek zorunda kalacak. Aksi takdirde bölgeyi aşmak istiyorsa böyle normal, e, mumlarla bu gerçekleştirilebilir halde değil. Burada işte bunu arayacağız. Burada güçlü bir yükseliş hareketi gerçekleştirsin ki bölge tamamıyla ihlal edilsin ve ardından yeni bir yükseliş hareketi için kurulumumuzu tamamlamış olabilelim. Ama şu anki görünüm ne alım ne de satım. Genel anlamda orta uzun vadede negatif görünüm devam ediyor. Ancak her an her şey olabilir.
Şimdi E T H'ye bakacak olursak burada çok daha farklı bir durum söz konusu. Uzun zaman genellikle B T C ve E T H paralel gidiyor olsa da Ethereum son iki üç ay içerisinde pozitif ayrışmaya devam ediyor B T C'ye karşı ve e, bakacak olursak buradaki konsolidasyon negatif bir durumda değil, aksine pozitifin daha da güçlenmesi için bir konsolide hal almış gibi görünüyor. O yüzden bin sekiz yüz dolar ne zaman takip edebiliriz? bin altı yüz yirminin üzerinde bir sıçrama gördüğümüz zaman. Aksi takdirde bölgenin hemen altına yeni bir sarkma gerçekleşecek olursa bu kez de bin iki yüz sekseni bize teslim edecektir gibi görünüyor. Teknik olarak bunları söylemek mümkün. Evet, önemli bir haftanın en önemli günündeyiz. Bakalım bugün bize ne getirecek, güldürecek mi, üzecek mi? Hep birlikte takip ediyor olacağız. Ama yayının başında da söylediğim üzere e, özellikle veri ticareti yapılmamasını tavsiye ediyorum. Ve herkese şimdiden bol kazançlar, herkese şimdiden iyi tatiller. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu haftalık değerlendirme videomuzda tekrar görüşmek üzere.